Ah, ah. Ay ne olacak bu benim halim Cihangir? Güzel güzel sahuru yedik. Ee, masayı toplamadan yatmışım. Ay, ben hiç böyle yapar mıydım? Yani ben masayı toplamadan yatar... Fincan, ay Fincan yani ben burada bu kadar lafı şimdi sana mı anlatmışım? Ah ah, abinle konuşuyorum diye seninle konuşmuşum. Ben böyle oldum işte yani. Fincanım, ben bir garip oldum garip.
Günaydın anneciğim.
Ay aman sen misin ödümü patlattın. Ay seni unutmuşum çoktan. Yalnızım zannettim. E, yani misket e, çoktandır yok ya evde. Onun için.
Günaydın.
Günaydın evladım.
Ana kız ne kaynatıyorsunuz böyle sabah sabah?
Günaydın aşkım. Kaynatmıyoruz, konuşuyoruz. Hadi gel bir şeyler atıştır çıkmadan.
Hayatım çabuk ol hadi.
Tamam yavrum.
Sınava geç kalıyorum.
Tamam.
Hayırdır ne sınavı?
Anneciğim dün söyledim ya doçentlik sınavı.
Ha? Ha ya söyledin, hayırlı olur inşallah.
Hı, sağ ol.
<laughs>
Hadi İsmet hadi.
Anne ne yaptın?
Masayı topluyorum ya.
Anneciğim yiyorsun sen.
Evladım siz yerken niye miydi?
Anne aşk olsun, sen oruç değil misin?
Ha? Ama bozulmamıştır değil mi?
Yok yok bozulmaz. Unuttun ya, o yüzden bir şey olmaz. Hadi anneciğim hoşça kal.
Güle güle yavrum. Allah işinizi rast getirsin.
Anneciğim hoşça kal.
Güle güle. Ay, ben de nasıl unutuyorum ya. Ay, ay gene yedim. Ay gene yedim vallahi yedim. Vallahi ben de fazla oldum Allah'ım, çok oldum ama ne olur. Kusurumu bağışla sen benim ya. Aman Cihangir. Sen de oradan öyle bakıyorsun da oruçsun demiyorsun. Hele sen fincan, hele sen. İnadını hatırlatmıyorlar.
Ey güzel kız! Pencerede duran kız! Davulcu geldi uyan! Kız!
Hadi Safa, hadi aşkım, hadi git artık, git canım, hadi git. Of! Deli midir nedir bu çocuk ya? Geceden beri dan dan dan. Evet ya. Sırf benim için neler yapıyor canım benim. Deli. Hmm, deli ki ne deli.
Aa, yeter ama ya. Şimdi inip ağzını burnunu dağıtayım da görsün gününü.
Ay ödümü kopardın Şadan. Ne oluyor hayatım? Nereye gidiyorsun?
Ya ne oluyorsun var mı Füsun, duymuyor musun ya? Baksana sahur ettik, sabah oldu, herif hala gümbür gümbür davul çalıyor kapının önünde.
E bahşiş alacak da ondan. Ver şu parayı. O da kurtulsun, sen de kurtul.
Yok ya, ben ona bahşiş vereceğim ha. O inatsa ben ondan inadım. Para vermeyeceğim gibi inip bir de ağzını burnunu dağıtacağım şimdi.
Tamam tamam. Tamam sen dur hayatım. Oruç oruç günaha girme. Ben şimdi hallederim. Tamam.
Füsun, bana bak, ne yaparsan yap, sustur o herifi, yoksa yemin ediyorum elimden bir kaza çıkacak.
Efendim? Tamam merak etme.
Tövbe tövbe. Sabah sabah çattık ya.
Kurban olurum o bakışına kız! Fasulye pişirdim toprak tenceresinde! Ben yarimle konuştum mutfak penceresinde!
Ey güzel kız! Pencerede duran kız!
Neva! Sen bu manyakla evlenmeye gerçekten kararlı mısın?
Evet canım. Ben o manyağı seviyorum. Bugün bu iş bitecek ve biz birbirimize kavuşacağız.
Davulcu, davulcu gel oğlum gel.
Anam, Füsun abla.
Bak şunu.
Niye duruyorsun oğlum, şöyle gelsene.
Buyur abla, bir şey mi var idi?
Var tabii oğlum var. Bir dakika bekle dur.
Ha! Anam dondum, ne yaptın? Dondum be, dondum, ne yaptın be?
Al sana bir şey. Hadi git başka yerde çal. Hadi git başkalarını rahatsız et. Hadi bakayım.
<laughs> Ya olamaz ya.
Nevacığım kusura bakma ama hak etti.
Cihan! Cihan şu senin jöleyi versene bir bana.
Al. Da ne yapacaksın? Ee, misket geliyor diye değil mi?
Yahu ver şunu Cihan!
Bitirme ha!
Tamam tamam.
Rüzgar, işin bitince şu jöleyi bir de bana ver oğlum.
Hayırdır Peyami? Ne yapacaksın jöleyi, bir yere mi gidiyorsun?
Ya bir yere gittiğim falan yok. Saçları yatıramıyorum, belki faydası olur diye düşündüm. Rüzgar!
Ha o bakımdan. Hayır ben de kendi kendime diyorum ki adamcağızın işi yok, gücü yok, yazık nereye gidiyor böyle?
O da olacak Rikat'cığım, o da olacak yavrum.
Ya Peyami abi, limon da jölenin görevini görüyor. Aynı jöle gibi. Vallahi saçları semsert yapıyor. Anlat Pembeciğim, anlat da dinlesin Peyami abin. Ee, çünkü Peyami abinin ilgi alanı artık böyle konular. He, iş güç falan olmadığı için.
La havle ve la kuvvete.
Al baba.
Yok oğlum yok, gerek kalmadı. Sen annene ver onu. Hani aramızda tek çalışan, işi gücü olan o ya. O hak ediyor.